Herkese merhaba, MadOrca Gaming'e hoş geldiniz. Evet, gün geçmiyor ki ülkede yeni bir olay yaşanmasın. Kişisel olarak bu kanalda politikadan olabildiğince uzak durmak istiyorum ama üzgünüm, benim alanıma girildi. Konuyla ilgili bir iki çift laf da ben edeyim. Konumuz yasaklar. Daha da spesifik olmak gerekirse Roblox'a Türkiye'den erişim engeli getirilmesi. Nette dolanırken şans eseri denk geldim. Başta gerçek olmadığını veya belli bazı şeylere erişimin geçici olarak getirildiğini düşündüm. Sonra birkaç yerde daha karşıma çıktı ve araştırdım. Roblox'a erişim engeli kararı Adana 6. Sulh Ceza Hakimi tarafından 7 Ağustos 2024 tarihinde alınmış ve Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından duyurulmuş. Gerekçe ise platform üzerinde çocuk istismarına neden olabilecek içeriklerin bulunması olarak açıklanmış. Bu karar Wattpad ve Instagram gibi platformlara getirilen erişim engelinin ardından geldi. Gerekçeleri tamamen farklı olabilir. Ancak bu durum iyice normalleşmeye başladı. Roblox'u seversiniz, sevmezsiniz, ne olduğunu bilmiyor da olabilirsiniz. İçinde gerçekten çocuklar için sakıncalı içerikler de olabilir. Ancak bunu denetlemenin yollarını aramak ve bulmak varken gidip en basit çözüm olan yasaklama yoluna giderseniz yanlış yaparsınız. O zaman ne oluyor? Sakıncalı olduğunu düşündüğünüz her şeyi yasaklayabilirsiniz. Tabii ki ortada çocuk istismarı gibi bir durum varsa bu bence en ağır şekilde cezalandırılmalı. Bu konuda zaten tartışacak bir şey yok. Ancak bu tip durumlar için bir denetleme mekanizmasının olması ve bu tip kötü niyetli olan insanları bu platformlardan uzaklaştırmanın başka yolları aranmalı. Çünkü gidip bugün senin Roblox'u yasaklaman başka platformlarda bu tarz şeylerle karşılaşmayacağın anlamına gelmiyor. Yani bu olaylar sadece oyunlarda mı oluyor? Hayır, bu hayatın her yerinde var. Yani sen internette herhangi bir şeye bakmak istesen de böyle şeylerle karşılaşabilirsin. Dışarıda çıksan karşılaşabilirsin. Haberleri açıp izlediğinde de görebilirsin. Bir şeyler okuduğunda da görebilirsin. Ne yaparsan yap karşına bu tip içerikler çıkacak. O zaman şu mu yani? Hani şu an konumuz çocuklar diyelim. Onları korumak adına bir şeyler yapmaktan bahsediyoruz. O zaman çocukların zarar görebileceği her şeyi yasaklamamız mı gerekiyor? O zaman televizyonları da yasaklayalım. O zaman filmleri de yasaklayalım. O zaman müzikleri, şarkıları da yasaklayalım. O zaman sanata ait ne varsa onları da yasaklayalım. Bugün Instagram olur, Wattpad olur, Roblox olur. Yarın peki ne olacak? Yani Steam'de binlerce oyun var. Belki çocuklara zararlı olabilecek. O zaman kalkıp tümden Steam'i mi kapatalım? Bunu mu yasaklayalım? Yani bu ülkede çocuk istismarını yapan ne tarikatlar ne kötü niyetli insanlar vardı. Bunların hangileri yasaklandı, hangileri kapatıldı, kaç insan işlem gördü bu konu hakkında? Şimdi geldik bir tane oyuna mı takıldık? Bu arada bahsetmek istediğim konu aslında Roblox'tan çok daha büyük bir şey. Ve insanların buna tepki olarak "Aa evet zaten boktan bir oyundu, çocukları da böyle zehirliyorlar, o zaman biz bunu yasaklayalım, iyi bir şey" diye savunan insanlar yarın öbür gün kendi ilgilendikleri ve sevdikleri bir şey yasaklandığında bakalım aynı tepki verebilecekler mi? Çünkü artık bu olay korkutucu bir hal almaya başladı. Her gün bir şeyler yasaklanıyor ve bu yasaklar artık gündelik yaşamımızın bir parçası ve normal hale geldi. Yani şöyle bir zihniyet var ya, bana dokunmayan yılan bin yaşasın diye. Bundan çıkılması lazım.
Ve bence mesela çocuk istismarı çok iyi bir kulp. Ve buna zannetmiyorum ki hiçbir anne baba, hiçbir ebeveyn "Aa ne kadar kötü bir yasak" diye tepki vermeyecektir. Yani Allah aşkına kaç tane anne baba çocuklarının hangi oyun oynadığını biliyor ki? Mesela bu oyunda normalde 13 yaş sınırı var. Ama tabii ki aileler bu yaş sınırını veya çocuklarının nelerle oynadığını, nelerle vakit geçirdiğini kontrol edemiyor. Aslında etmeleri lazım ama etmiyorlar veya edemiyorlar. Ama peki ailelerin yapamadığı denetlemeyi devletin yasak koyarak getirmesi normal midir? Bu denetlemeyi yapmanın başka yolları aranıp bulunamaz mı? Yani çat diye burada böyle bir hata var, ben bunu sevmiyorum diyerek yasak getirmek ve bunu normalleştirmek ne kadar doğru? Bazı insanlar var mesela diyor ki Instagram'a yasak geldi. Aa evet iyi oldu, zaten saçma sapan içerikler vardı, beynimizi zehirliyorlardı, çocuklarımızı zehirliyorlardı diyorlar. Böyle tepki veriyor bazı insanlar. Ama yarın öbür gün kendi sevdiği ve ilgilendiği bir konuda yasak geldiğinde bakalım o insanlar ne düşünecek veya nasıl tepki verecekler. Sonra mesela şey oluyor, en son yaptığım video Throne of Liberty ile alakalıydı. Altında mesela soranlar olmuştu oyuna Türkçe desteği gelecek mi diye. Eğer Türkiye oyunlarla alakalı bu tip yasaklar getirirse ve sadece oyunlarla alakalı değil her şeyle alakalı bu tip yasaklar getirirse sizce bir şirket bu ülkeye güvenip böyle bir yatırım yapar mı? Böyle bir şeyin altına girer mi? Neden bu kadar büyük bir market varken Türkiye için böyle bir risk alsın ki? Niye böyle bir yatırım yapsın ki? Niye boşa para harcasın ki? Belki yarın öbür gün kendi oyunu da yasaklanacak o ülkede. Yani bu olayı neresinden tutmaya çalışsanız da elinizde kalıyor. Yani siz aslında iyi bir şey yaptığınızı zannediyorken bu probleme getirdiğiniz çözüm aslında birçok şeye daha fazla zarar veriyor. Hani mesela şöyle bir laf vardır ya, Batı'nın ahlaksızlığı. Batı'nın ahlaksızlığını almayıp Doğu'nun yasaklarını mı almayı istiyoruz? Böyle bir şekilde mi gelişeceğiz? Ülkece böyle daha mı mutlu olacağız? Bakın Kuzey Kore'ye mesela, mutlu mu oradaki insanlar? Orada da bir sürü yasak var. Devlet vatandaşını dışarıdan gelebilecek her türlü kötülükten korumakla yükümlü. Ve bu kötülüklerden korumanın yolu bazı şeyleri yasaklamak olmamalı. En azından ilk adım olarak bu olmamalı. Neyse zaten internette bu konuyla alakalı çok fazla şey konuşuluyor. Dediğim gibi bazı bu kararı destekleyen insanlar olduğu gibi onların azınlıkta olduğunu düşünüyorum. Onların azınlıkta olduğunu umuyorum. Ama eğer bu kararı destekleyenler varsa şunu unutmasınlar. Gün gelir sizin de ilgilendiğiniz, sevdiğiniz şeyler yasaklanabilir. Bunu unutmayın. Bugün bu Roblox'la başlar, yarın World of Warcraft olur, ondan sonra Steam olur, ondan sonra Spotify olur, ondan sonra komple internet olur. Sonra bir gün bakmışsınız dışarı çıkmak bile yasak. Bu konuyla ilgili söyleyeceğim son şey de tepkinizi verin, sesinizi çıkartın ve lütfen ama lütfen bu tip yasakların normalleşmesine izin vermeyin. Peki siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Belki aranızda ebeveynler vardır, belki çocuğu Roblox oynayanlar vardır. Yorum bölümünde tartışalım. Bu video çok hızlı hazırladığım bir video oldu. O yüzden sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.